Kanalına abone olun. Bu videomun altında YouTube e, Google e, abone ol yazıyor. Ona tıklayın. Abone olun. Her video yüklediğimde sizlere gelsin. Bakalım yorum nasıl yapmışım. Müzikli okuyacağım. Ayak olsun. Besteciler rahat notaya koysunlar. Notalasınlar şiiri. Yoldaş da arıyorum. Aşarabı içiyorum. Bükülmüşüm sevdan ile. Bükülmüşüm sevdan ile. Yola çıktım geliyorum. Yola çıktım geliyorum. Yazdım ismini sineme. Gelirim senin evine. Yanarım gönülden sana. Yola çıktım geliyorum. Yola çıktım geliyorum. Gökçeoğlu dert çekiyor. Çay evinde su içiyor. Gökçeoğlu dert çekiyor. Çay evinde su içiyor. Çile ızdırap yaşıyor. Yola çıktım geliyorum. Yola çıktım geliyorum.